Yeah. Got the chick I call it Lola. She feel like the ocean, like to drink and smoke some Doja. And I feel
Why did you add çöp to your nickname?
Well, in the beginning when I came here at first to Turkey, that was like what they kind of said about my playstyle, because I didn't play too well. And the more I started to play and play in the league, the better I started to perform.
Eksik bir şey mi var hayatımda?
And then
Gözlerim neden sık sık dalıyor? Eksik bir şey mi var hayatımda? Gökyüzü bazen ciğerime doluyor. Öyle bir şey ki bu kolay anlatamam.
Bu arada öbür tarafta savaş başlamış. Stomage yakalanmış gibi görünüyor. Yalnız Lissandra girebilir oraya. Şimdi içeri girecek Lissandra derken takip edemedi.
Atsan
Buzul pençeyi takip etmedi.
Naru geliyor.
atılmaz,
Naru geliyor.
Hayır, Naru az önce tam oraya buzul pençe atmıştı.
satsan satamam.
Steos'un gittiği yerde koca bir göbekle karşılaştı.
Steyos düş artık. Düşme oğlum, yeter ya, düş ya.
O göbekle karşılaştı.
Güzel.
Miracle da
Eksik bir
Güzel.
paramparça oldu.
Achuu.
şey mi
2'de 2 Assassinato doble.
Achuu. Yürü be oğlum.
var
Triple.
Doble.
anlayamam.
Triple.
Assassinato triple.
Devam.
Orada duvara yapıştırıyor.
Aldık.
Ejderhayı almayı başardık ama şimdi savaşı devam ettireceğiz mi?
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Ezreal'ın ultisi boşa gidiyor. Şimdi arkaya Vlad geldi ama
Sigara
İşte.
hadi aldı o Miracle'ı.
Çok güzel.
Çok güzel savaş başlangıcı.
Sivri çıkardık.
Liquid şimdi kurtar. Hadi şimdi kurtar Liquid. Liquid düşüyor ama
eksik bir
Bir dakika. Vlad ultisi.
bir anda inanılmaz hasar
Vlad ultisi.
şey mi
çıktı.
Vlad ultisi.
İnanılmaz hasar çıktı arkadan.
var anlayamam.
Achuu.
Bak çayım, sigaram, her şeyim tamam. Kalksam duraktan dolmuş gibi, arka koltukta unutulmuş gibi, terliklerimle gelsem sana.